Ya kardeşim bu ne rezilliktir ya. Bu ne rezilliktir ya kardeşim ya. Bir otobüs geçemedi şuradan ya. Ne biçim belediyedir buraya ya. Kardeşim bir otobüste geçemez mi kocaman semtte ya. Şehirde kardeşim bir otobüste geçemedi ya. Her neyse ya, yollanalım ya. Ne rezilliktir arkadaşım ya. Bu ne rezilliktir ya. Allah Allah. Sinir ederler insanı ya. Vallahi sinir ederler ya. Vallahi sinir ederler kardeşim benim ya. Buradan da bir karşı karşıya geçelim baba ya. Sinirlendiriyorlar dayı insanı. Şuradan da bir Kerem abinin eve uğrayak da. Orada bir Kerem abinin son haberleri alıp hemen ben geliyorum arkadaşlar. Hemen son haberlere geldim. Biliyorsunuz Kerem abinin kanal biraz sıkıntıdaydı. Onunla ilgili biraz konuştuk falan. Abi yavaş abi, ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsun ya? Ya Rabbim ya. Her neyse konuştuk işte arkadaşlar bazı önemli meseleleri. Ondan sonra e, Kerem abi öyle işte konuştuk arkadaşlar. Meseleler hakkında öyle işte, ne olsun, boş boş geziniyoruz. İstanbul sokakları. İşsiz bir genç olarak geziniyoruz. Tır bulmaya çalışıyoruz, biliyorsunuz tır ehliyetimiz var. Vallahi öyle geziniyoruz bakalım da dayı o ne la, daf mı la kardeş la? Dayı bir de korna çalıyor la, kim ki acaba, bir bakak la arkadaşlar la. Kapı da açık la, basık da severiz. Hocam Muhittin hocam. Buyur evladım, nerelerdesin sen ya? Ya Muhittin hocam ya, ne olsun buralardayız ya. Şu daf sizin miydi ya? Bizim ya, bizim bizim. Ya vallahi çok güzel, siz buna kaç sayıyorsunuz ya? Bir buçuk trilyon fiyat veriyoruz canım. Vallahi size sorma. Açılırsa olursa zaten ben bu işten çıkarım bir kere. Ya Muhittin dayım ne diyorsun sen? Ayıp ettin ama ya. Vallahi çok ayıp ettin. Kırıldım şu an yani. Sen bunu gel bir buçuk hallederim, biz bunu bir buçuk hallederiz. Canım vallahi kurtarmaz, vallahi kurtarmaz ya. Vallahi Muhittin dayı sen bilirsin. Bir dört yüze ver ben gideyim buradan. Bir dört yüze ver ben gideyim zaten. Ya canım vallahi veremem ya. Vallahi veremem ya. Muhittin dayıcım o zaman ben sana bir trilyon vereyim. Üstüne beş yüz lirayı da taksiye vurur. Olur canım, hemen şurada hemen işlemleri halledelim. Hemen halledelim arkadaşlar, hemen ben geldim. Tamam Muhittin dayım, bir sıkıntısı yok değil mi? Ben anahtarını alayım. Yok canım yok, hadi görüşürüz, hayırlı işler. Arkadaşlar vallahi tırı da aldık. Böyle boş boş gezindik, vallahi tır sahibi olduk. Çok güzel, hemen bir açalım tırımızı da binelim şöyle. Of of of, sıfır kokusu, sıfır sıfır baba. Biz buradan var Tekirdağ'a götürelim bunu baba ya. Babam orada çalışıyor hocam, limanda. Limana götürelim de bir hayırlı olsun desin babam da baba ya. Gidelim şuradan hemen çıkalım yola. Aç kapıyı Bezirganbaşı. Aç kapıyı aç. Tır sahibi olduk Bezirganbaşı, aç kapıyı.
Aç, boş boş geziniyorduk güya tır sahibi olduk. Aç kapıyı bezirganbaşı. Aç aç. Aç kapıyı bezirganbaşı aç. Aç aç vallahi dertlendik. Abi beş yüz milyar borçtayız. Yarım trilyon. Yani yarım milyon borçtayız hocam. Hallederiz ya. Yarım milyon borç da ödenir. Tırda da dorse olmayınca bayağı yardırıyor. Güzel gidiyor hocam. Hocam bizi burada bu yavaşlayalım bir tık. Aman hocam tırın korna da bayağı güzel ya. Ben bu tıra aşık oldum hocam. Biri yapmış buraya koymuş. Bir de tır basık. Ön yerde. Arka havada hocam. En sevdiğimden. Dayım aman aman çarpma. Çarptı iki dakikada ya. Tır pert oldu ya. Aman dafçı dayım aman aman güzel dayım aman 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 aman. Bas koçum bas at sekize. Hadi hocam ya dibinize girdik ya. Umarım bir şey olmaz. Dayı at on ikiye ya. Abi o kadar çok tır arızalandı ki on ikiye de atamıyoruz. Her neyse on birden devam hocam. on birden devam hocam. Jettir baba diyoruz. Devam ki. Hadi bakayım. Devam ki baba. Jettir baba. Lamina lamina.
Baby, you give me ice and fire.
Hadi bakayım.
You're giving me wind and rain.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Hadi.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Ben yolu kaçırdık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çaktırmayın.
Just twist.
Hemen şuradan girdik hocam torpak yolumuza da aman. Aman dayıcım aman.
Baby, you I am.
Şuradan dümdüz gidiyoruz. Aman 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 aman.
You're giving me wind and rain.
Hocam aman ya. Ne oluyor ya?
Some kind of butterfly.
Kardeşim ya. Şuraya çekelim hemen. Şurada babam çalışıyordu kardeş.
Night,
Şuraya bir hemen çekelim hocam.
you whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Şuraya bir hemen çektik hocam. Oy ha birader. Hemen şöyle.
But I don't wanna jinx it, baby.
Çektik hocam, çektik. Güzel.
Not get ahead.
Baba nasılsın ya? Ey aman ne ki eşek baş bunu kimden çaldı? Ya baba satın alın nasıl ya? Eşek baş parayı nereden buldun? Ya vallahi bulduk babam ya. Hadi bakalım hadi görüşürüz. Eşek başı it dingil herif ya. İşte böyle babamla arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğensiz beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum.